Arkadaşlar hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyoruz divanımız adına. Hayırlı akşamlar. Yoklamamız yapılmıştır, yeterli çoğunluğumuz vardır. Şubat ayı olağan toplantısı yüz yirminci birleşim açıyorum. Önceki birleşim tutanak özetiyle ilgili herhangi bir söz var mı? Yok. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, ikinci madde arkadaşlar, taşıt alımına ilişkin başkanlık yazısı.
İkinci ve üçüncü maddelerin mecliste görüşülmesi.
Gruplarımızda var değil mi ayrıntılar? Tamam. İkinci madde başkanlık yazısının burada görüşmesini teklif ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekilde kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Üçüncü madde Anka Park ile ilgili Güneş Enerji Santrali'nin ASKİ Genel Müdürlüğü'ne devrinin iptal edilmesine ilişkin başkanlık yazısı. Burada görüşmesini teklif ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geldiği şekliyle kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Dördüncü madde başkanlık yazısı.
Diğerlerinin hepsini komisyona.
Evet, dördüncü madde başkanlık yazısının Hukuk Tarifeler Komisyonu'na sevkini talep ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Beşinci madde komisyon raporunun yine Hukuk Tarifeler Komisyonu'na sevkini talep ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Altıncı madde başkanlık yazısının Hukuk Tarifeler Komisyonu'na sevkini talep ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yedinci madde Hukuk Tarifeler Komisyonu'na sevkini talep ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sekiz ve dokuzuncu maddede herhalde Hukuk Tarifeler Komisyonu'na sevkiyle ilgili teklif ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, onuncu madde dahil, otuz ikinci madde dahil bu konuların da İmar Bayındırlık Komisyonu'na sevkini talep ediyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, komisyon raporlarına geçiyoruz. Komisyon raporlarımız var mı arkadaşlar huzurlarınızda? Madde madde gidiyorum.
Tamam. otuz üçüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz dördüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz beşinci madde komisyon raporunu kabul et.
otuz, otuz beşinci maddenin Cuma günü görüşülmesini öneriyorum.
Evet, otuz beşinci maddenin Cuma günü görüşülmesini komisyon başkanımız teklif ediyor. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz altıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. otuz yedinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. otuz sekizinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Tamam. otuz dokuzuncu madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. kırkıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk birinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. kırk ikinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk üçüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk dördüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk beşinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk altıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk yedinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk sekizinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. kırk dokuzuncu madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. ellinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli birinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli ikinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli üçüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli dördüncü madde komisyon
elli dördüncü madde son gün.
Evet, elli dördüncü maddenin Cuma gününe ertelemesini teklif ediyoruz. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli beşinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli altıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli yedinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli sekizinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. elli dokuzuncu madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
altmışıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış birinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış ikinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış üçüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış dördüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış beşinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış altıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış yedinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış sekizinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. altmış dokuzuncu madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmişinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş birinci madde komisyon raporunu, evet, Cuma günü ertelemesini teklif ediyoruz.
yetmiş birinci madde son gün.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş ikinci madde kom
yetmiş ikinci maddede bir düzeltme yapıyoruz.
yetmiş ikinci madde ile ilgili buyurun başkanım.
Komisyon raporunda e, adası doğru, parsel yirmi altı ama gündemde parsel numarası yirmi dokuz yazılmış. yirmi dokuz değil yirmi altı olarak düzeltilerek oylanmasını istiyorum.
Parsel numarasının yirmi dokuz değil yirmi altı olarak düzeltilerek oylanmasını teklif ediyor komisyon başkanımız. Var mı söz? Yok. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş üçüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş dördüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş beşinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş altıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etme, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş yedinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş sekizinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yetmiş dokuzuncu madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. sekseninci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen birinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen ikinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen üçüncü madde komisyon raporunu buyurun.
seksen üçüncü maddede bu Polatlı'da gelen bir çekme mesafeleriyle ilgili Polatlı Meclisi'nden de geçmiş. Ertelenmesi yazmıştık. Polatlı Meclisi'nden geldiği şekilde kabulünü öneriyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Polatlı Meclisten geldiği şekilde kabulünü Talep ediyor komisyon başkanımız. Var mı söz arkadaşlar? Yok. Kabul edenler, etmeyenler değişiklikle beraber kabul edilmiştir. seksen dördüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen beşinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen altıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen yedinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen sekizinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. seksen dokuzuncu madde komisyon raporunu kabul edenler, buyurun.
seksen dokuzuncu maddeyi de son gün görüşelim diyorum.
seksen dokuzuncu maddenin de Cuma gününe ertelenmesini teklif ediyoruz. Kabul edenler?
Bir dakika, bir dakika Sayın. Komisyona geri çekiyoruz seksen dokuz.
Evet.
Oylama bitmiş miydi?
De yok, bitmedi.
Tamam.
Komisyonun iadesini teklif ediyor.
Evet.
Komisyon başkanımız, ne diyorsunuz arkadaşlar?
Evet.
Evet, kabul edin.
Bir dakika, bir dakika. Cuma'ya erteleyelim onu.
Son karar mı arkadaşlar?
Son, son kararımız.
Son kararınız mı? Tamam.
Evet.
Cuma günü görüşmesini teklif ediyor arkadaşlarımız. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksanıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan birinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan ikinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan üçüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan dördüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan beşinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan altıncı madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan yedinci madde komisyon
doksan yedinci maddenin Cuma günü görüşülmesini o.
Evet, doksan yedinci maddenin Cuma günü görüşmesini teklif ediyoruz.
Yok yok boş.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan sekizinci madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. doksan dokuzuncu madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. yüzüncü madde komisyon raporunu kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, bugün gündemimiz tamamlandı. Söz yoksa yarın çarşamba günü saat on yedide toplanmak üzere birleşimi kapatıyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum arkadaşlar.